Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz kariyer ve maddi hayat. Bu da çok istenen bir açılımdı. İki deste halinde hazırladım. Maddi durumunuzda, iş hayatınızda düzelmeler olacak mı? Buna odaklanıp cevaplar arayacağız. Düzelmeler sağlamak için kendinizle ilgili neler yapmalısınız, neleri değiştirebilirsiniz? Bunlardan da bahsedeceğim. İki deste halinde hazırladım. İlk destede selenit taşım var, beyaz tarot destesi. İkinci destede de florit taşım var. Yeşil tarot destesi arasında odaklanıp seçin. Evet, ben yeşili kenara alıyorum ve ilk deste beyaz tarot, floriti seçenlerle, çok pardon, seleniti seçenlerle başlıyorum bakalım. Seleniti seçenler, hoş geldiniz. Kılıç sekizlisi, ters kader çarkı ters, değnek beşlisi, para habercisi. Şimdi evet, bir konudan dolayı iş yerinizde sürekli kısıtlanmışsınız ya da geçtiğimiz 8 ay sizin için korona döneminden dolayı, belki de kısıtlamalardan dolayı epey zorluklar içerisinde geçmiş. Almanız gereken bir parayı alamamış olabilirsiniz. Bu konuda yapacak hiçbir şey bulamamış olabilirsiniz. Sanki böyle eliniz kolunuz bağlı hissetmişsiniz kendinizi. Ben ne yapsam da olmaz ki diye düşünmüşsünüz. Bu durum sizi sinirsel strese, rahatsızlıklara da sokmuş olabilir. Burada özellikle de artık bu konu her neyse gündem dışı kalacak. Yani biraz özgürleşiyorsunuz. Korona krizi ise bile bunda bile hani belki de işte kısıtlamalarda yavaş yavaş gevşetilmelere gidilecek ya da inşallah önümüzdeki süreçte belki düzelmeler yaşanacak. Ama siz burada diyorsunuz ki ben emeklerimin karşılığını alamadım. Burada bu desteği seçenlerin sanki içeride alamadıkları bir para da var. Yani hak ettikleri, çalıştıkları, hatta bu konuda iş yeriyle tartıştıkları ya da davalık oldukları bir ufak da olsa meblağ olabilir. Ve bu tamamen bu yıpratıcı dönem sizin için karmik bir döngüymüş. Hani bunu birazcık yaşamanız gerekiyormuş. Evet, bazı şanssızlıklar olmuş. Hatta kendi işinizi kurduysanız bu desteği seçenler tam koronaya denk gelmiş ve hiçbir şekilde dükkanın kapılarını dahi açamamış ya da beklediğiniz kazancı sağlayamamış olabilirsiniz. Burada giriştiğiniz her türlü teşebbüste başarısız olduğunuzu görüyorum. Hatta bu durum sizin sorunlarınızı arttırmış ve bu mutsuzlukla başa çıkamıyor hale gelmiş olabilirsiniz. Etrafınızla bile kavga eden agresif, sinirli bir enerjide görüyorum sizleri.
Özellikle de iş yeriyle alakalı davalık durumlarınız varsa, bir alacağınız yüzünden sürekli kavga ediyorsanız, çünkü burada bu desteği seçenlerde birazcık hani böyle yoğun bir agresif enerji, ben haklıyım durumu söz konusu. Evet, hakkınızı alacaksınız. Ama burada alacağınız para, bu desteği seçenlerin eline geçecek para, çok çaba sarf ediyorlar, çok emek sarf ediyorlar, çok sinirliler, çok agresifler. Çok ufak bir meblağ şimdilik görünüyor. Önümüzdeki 5 hafta içerisinde siz çok özellikle de başkalarıyla birlikte çalışıyorsanız bir grup halinde, yanınızda böyle 4-5 kişi daha varsa sizin gibi çalışan, çok rekabet içerisinde olacaksınız bu insanlarla hakkınızı alabilmek için. Ya da işten ayrılmamak için çok fazla ya da daha iyi yaşam şartları için çok fazla mücadele ediyor olarak görüyorum ben sizi. Yeteneklerinizi ortaya koymak için amansız bir şekilde yarışacaksınız. Hatta başka insanlar bu konuda size işte bak bizi geçmek için ya da parasını almak için kendini yırtıyor, görüyor musun gibi yorumlar yapabilirler ama siz bunları takmıyorsunuz. Ve sanki burada hırs yapmışsınız. Yani bu desteği seçenlerin yoğun bir şekilde hırs enerjisi de var. Alacağım, istediğimi alacağım. Burada özellikle de kariyer hayatınızla ilgili iyi haberler gelecek önümüzdeki 5 hafta içerisinde. Sizinle alakalı da zaten Boğa, Başak, Oğlak Burcu da olabilirsiniz. Toprak enerjisini yoğun veriyor bu destede. Siz zaten sorumluluk alabilen, akıllı, dürüst, çalışmayı seven bir insansınız. İleri görüşlüsünüz. Daha yenilikçi olun, yeniliklere açık olun. Gerekiyorsa eğitim almak, öğrenme isteğinde olmak bu deste için önemli. Yöneticilikle ilgili şansınız açılacak, yöneticilik yapmak istiyorsanız. Parasal konularda da 5 hafta içerisinde olumlu iyi haberler gelecek. Ama dediğim gibi bunlar böyle çok çok yüklü meblağlar beklemeyin. Ufak ufak, küçük küçük böyle para uşağı modunda, en düşük ayarda güzel haberler size gelecek. Siz ne yapmalısınız biliyor musunuz? Sizin yaratıcı yönünüz çok fazla. Kendinizle uyum ve ahenk içinde olmanız çok önemli. Özellikle de burada sanki uzun zamandır kendinizle alakalı evde otururken keşfettiğiniz bir yeteneğiniz var sanki ve bu sanatsal bir yetenek olabilir. Yani en basitinden el işleri yapmak, örgü örmek, ne bileyim işte sabun yapımı, mum yapımı ya da burada hani anlattığı üzere daha yaratıcı belki işte sanatsal bir şeyler, müzik aleti çalmak, şarkı söylemek, şiir yazmak, kitap yazmak, Hani resim yapmak, heykel, her şey, yani tiyatro. Burada sizin bir yeteneğiniz var ve bu yeteneğinizi aslında aktive etmeyi başarabilirseniz şu an çalıştığınız işten belki de daha çok kazanacaksınız. Böyle görünüyor. Özellikle de bu desteği seçenlerin sanatsal yönü çok kuvvetli. Bir müzik aleti çalmak isterseniz çalabileceğinizi, bu yönde de yeteneğiniz olduğunu söylüyor. Ama işte kendinizde o uyumu, dengeyi, ahengi bulabilmeniz, o öğrenme isteğine açık olmanız gerekiyor. Evet, size bir fırsat çıkacak. Kariyerle alakalı yeni bir fırsat. Fakat bunun önünde bir engel var. Bu da kök çakra, temelde en önemli birinci çakramız, rengi kırmızıdır. Hayatla ilgili güven duymama durumu. Yani kendinize değil de hayata tam olarak güvenememek. Burada kendine güvensizlikle de eşdeğerdir aynı zamanda. Ama işte iyi fırsatlar benim karşıma çıkmayacak. Ben para kazanmak için çok çalışmak zorundayım gibi olumsuz kodlamalar yapıyor olabilirsiniz kendinize. Bunların farkına varmalısınız. Kendinizi hayatta güvende hissetmediğiniz için de sürekli çok büyük çaba sarf ediyor olabilirsiniz iş ve kariyer konularıyla. Kök çakrasında blokaj olan insanlar genelde ne kadar kazanırlarsa kazansınlar yetmiyordur onlara. Bir de böyle bir sorunları vardır. Yani belki de işte 8-10 bin lira civarında maaş alıyorlardır ama yetmiyordur. Anlatabiliyor muyum? Hani bir para hırsı da vardır. Çünkü kendini temelde hayatta güvende hissetmiyordur ve ne kadar çok kazanırsa o kadar güvende hissedeceğine inanır. Ve bu desteği seçenlerde maalesef kök çakra blokajı var. Bunun farkında olup bu yönde çalışmalar yapmak da size iyi gelecek. Bu yönde çalışmalar yaptıktan sonra sizin karşınıza daha çok fırsat kapıları açılacak ve kanatlarınızı açıp uçabileceğinizi fark edeceksiniz. Yani burada aslında bu desteği seçenlere çok güzel fırsatlar çıkacak. Özellikle de yaratıcılıklarını ön plana çıkarırlarsa kariyer anlamında kendi işleriyle ilgili bir fırsat çıkması da söz konusu. Kendi yetenekleriyle ilgili bir fırsat çıkması da söz konusu. Ama burada kök çakra blokajı sizin kanatlarınızı açıp uçmanızı engelliyor olabilir diyor. Evet, burada zengin bir erkek veriyor. Şimdi özellikle de gelecekte siz zengin bir erkeğin desteğini alarak çok onurlanacağınız, gururlanacağınız, çok tanınacağınız, kendi işinizde başarılı olacağınız bir sürece gireceksiniz.
Ya da özellikle erkek bir dinleyicimseniz, gerçekten eğer bu yeteneğinizi keşfedebilirseniz, bu kök çakra blokajından arınabilirseniz, ileride çok zengin ve mesleğinde ünlü bir insan olabilirsiniz. Bu yetenek var sizde. Ama burada birazcık kendinizden uzaklaşmışsınız, her şeyden uzaklaşmışsınız. Ama aslında burada yapmanız gereken en temel şey şu an bulunduğunuz iş ortamından sanki uzaklaşmak. Çünkü bu aslında sizin hayat amacınıza uymuyor, beklentilerinize uymuyor. Çok fazla rekabet gerektiren, sizi sinirlendiren, geren ve böyle hani karşılığının da çok az olduğu bir işte ya da kariyerde çalışıyorsunuz. Özellikle de burada bahar aylarında size sözünü vermiş fakat tutmamış bir patron, müdür ya da işte sizden üst bir insanın fikrini değiştirmesi durumu söz konusu. Bu korona krizi boyunca sizi zorlamış bir olayın ortadan kalkması ve siz kendinize odaklanmalısınız. Yani burada bu desteği seçenlere kariyer tavsiyesi diyor ki kendine iyi bak, yeteneklerini ön plana çıkar. Çünkü bir dileğiniz gerçek olacak. Yani özellikle de bu desteği seçenlerin doğum günü döneminde sanki böyle onlara bahşedilmiş bir yetenek bile ortaya çıkabilir. Dediğim gibi böyle belki bir anda resim yapmayı sevdiğinizi keşfedeceksiniz. Şarkı yazabildiğinizi keşfedeceksiniz ya da burada özellikle de hani doğum günü döneminizde size güzel bir iş teklifi gelecek belki. Bir davet alacaksınız, iş daveti. Bunlar da söz konusu ama bir dileği gerçek olacak ve eğer hani kendi yeteneğinizi açığa çıkarabilirseniz de çok zengin olacağınız, tanınacağınız bir gelecek sizi bekliyor diyor melekler. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlk deste. Hemen gelelim bakalım. İkinci desteğe hoş geldiniz. İkinci deste Florit'i seçenler, bakalım sizde neler var. Değnek beşlisi, ters kupa ikilisi, kılıç şövalyesi, kılıç beşlisi ters. Ha. Sizde de yine iş yerinizle alakalı çok tartışmalıymış geçmişte. Yani belki de kendi tarafınızdan tartışmalıydı. Çünkü bir türlü aradığınız işi bulamıyordunuz belki. Belki pek çok böyle burada 4-5 tane iş değiştirmiş bir insan olabilirsiniz. Yani 2 iş yerinden fazla yerde çalışmış ama hiçbirinde dikiş tutturamamış olabilirsiniz. Her biriyle kavgalı ayrılmış olabilirsiniz. Dürüst olmayan insanlarla karşılaşmışsınız hep kariyer hayatınızda.
Ve sanki hani burada birisinden alacağınız var. Fakat bu deste de yine bir iş yeriyle alakalı davalık olmuş olabilir. Maddi olarak alacaklarını alamamış olabilir. Hala daha haber bekliyor olabilir. Fakat burada güzel bir iş anlaşması yapılacak bu destede. İster şu an hala aktif bulunduğunuz yerle olsun, ister yeni bir yerle olsun. Bu arada bu desteği seçenler sanki bir yerden ya iş teklifi bekliyorlar ya da teklif gelmiş bir görüşmüşler fakat olumlu olumsuz dönüş bekliyorlar. Hala bir dönüş olmamış. Buradan da bir dönüş gelecek, onu da söyleyeyim. Ama sizin için gerçekten uygun iş önünüze karşınıza çıkacak ve bir anlaşma yenileme görünüyor size yakın zamanda. 5 hafta 5 ay içerisinde. Siz bir iş yeriyle yeni bir anlaşma imzalayacaksınız. Ya da bir mesela anlaşamadığınız bir konu vardı, davalık olacaktınız neredeyse. Onun ucundan dönüp bir anlaşma imzalayacaksınız. Hadi tamam anlaşalım. Artık ortak noktada hareket edelim ya da barışalım gibi bir durum olacak. Ve sanki burada hani uzunca bir müddettir bu durum da sizin canınızı sıkmış kariyer hayatınızla alakalı. Ama artık bu dönem kapanıyor. Çünkü burada birazcık hani sizin cesaret sahibi olmanız gerekiyormuş ve siz artık bu cesarete geleceksiniz. Mücadelelerden yılmayacaksınız bundan sonra. Yani kariyer hayatınızla ilgili aslında biraz mücadeleci bir dönemin habercisi bu. Yani geçtiğimiz 5 aylık süreçte çok bu konuyla alakalı mücadele etmiş olabilirsiniz ama artık daha bilgili ve netsiniz duruşunuzla ilgili. Özellikle de burada Kova, Terazi, İkizler enerjisini çok veriyor. Veya su grubu da olabilir bu desteği seçenler. Daha net olacaksınız ve diyeceksiniz ki ben burada çalışmak istiyorsam zorluklardan yılmayacağım. Karar verdim ve bu cesaret sahibi adımlarınız özellikle de sizin kariyer hayatınızda epey bir önünüzü açacak. Fakat burada iş hayatında sorunlar yaşayacağınız bir insan var. Yine hava enerjisi taşıyor olabilir. Bu kişi Kova, Terazi, İkizler olabilir. Bu insan yüzünden olumsuz bir haber almanız olası. Onu da söyleyeyim. Mesela maddi durumunuzla ilgili olumlu bir dönüş bekliyorsanız, bir para haberi bekliyorsanız bu kişi size bu para haberinin gelmesini önleyebilir. Sizi sıkıntıya sokabilir, sizi dolandırmaya kalkabilir. Kariyer hayatında biraz bir kişiden dolayı bu destede bir iş arkadaşınız, bir iş ortağınızdan dolayı problem çıkabilir gibi veriyor. Peki siz ne yapmalısınız?
Evet, bu destenin dengelemesi gerekiyor. Yani bir ortakla çalışıyorsunuz ya da bir insanla anlaşma yapıyorsunuz ve sanki bu insanın size arkanızdan iş çevirmesi ve geçmişte de çevirmiş sanki. Ufak tefek bir şeyler, bir hataları olmuş ama siz affetmişsiniz sanki. Ama burada artık zamanı geldi diyor, anlaması lazım diyor. Yani kariyer hayatınızla ilgili sizin iyi gelişmeler olmasını önleyen sanki bir iş arkadaşınız ya da iş ortağınız var. Bu kişiyi artık görmeniz gerekiyor. Görüp hayatınızdan çıkarmanız veya bir dengeye oturtmanız lazım. Ama bu kişiyle sanki duygusal bağınız da var. O yüzden de konduramıyorsunuz. Fakat işte aranızda güvenle ilgili problemler olduğu için sizin burada bu kişiden kendinizi arındırmanız ve iyileşmeniz gerekiyor. Yani kariyer hayatınız, önünüz açılsın istiyorsanız bu kişiden evet bir alacağınız var, alamıyorsunuz. Yani bir kişi yüzünden eliniz kolunuz bağlanıyor. Yani bu destenin önümüzdeki 5 hafta ila 5 ay içerisinde bir alacağı varsa ya da önüne güzel bir fırsat çıkacak. Fakat bir kişi yüzünden onu bu duruma getirebilir. Yani hani almasını engelleyebilir. Sizin bir şeyi almanızı engelleyebilir bu insan. Güzel bir fırsatı. Halbuki siz burada parlıyorsunuz. Evrene güvene geçmişsiniz, inanca geçmişsiniz, kendinizi iyileştirmişsiniz. Bir önceki deste gibi değilsiniz, blokajlarınız yok, şifalandırmışsınız kendinizi. Fakat bir insan var. Bu insanla dengeyi bir türlü kuramıyorsunuz. Özellikle de ortağınızsa sanki böyle kazandığınız şeylere ulaşamamanız için elinizi kolunuzu bağlıyor bu insan sizin. Evet, denge. Yine denge verdi. Burada siz bazı sağlık sorunları da yaşıyor olabilirsiniz. İkinci deste. Bol bol su içmenizi de tavsiye ediyor. İyileşme süreci, bol su için, dengeye gelin veya ruhsal sağlığınız bozulmuş olabilir. Önce burada sanki kariyerden önce düşünmeniz gereken ya kendi sağlığınız var ya da bir insanla ortaklık veya iş yerinde arkadaşınız, bu insanla dengeleri bir türlü tutturamıyorsunuz. Bu insan sizin önünüze engel oluyor. Önce bu konuyu çözümleyin, sonra para gelecek size. Ya da fırsat kapıları daha çok açılacak.
Evet, burada hayatta hatalar yoktur. Sadece tecrübeler vardır anlayışına geliyorsunuz. Aslında sizin kariyer değişikliği de yapmanız gerekiyor. Fakat siz bunu ertelemişsiniz. Artık ikinci kere aynı hatayı yapmamalısın diyor. Bakın siz burada sanki birine minnet borcunuz var ya da işte biriyle ortaklığınız var. Çıkamıyor olabilirsiniz bu işin içinden. Ya da duygusal olarak bağlısınız bu iş yerine ama bu iş yeri size iyi gelmiyor belki. Artık tecrübelisiniz. Yani bu işi farklı gözlerle görüyorsunuz. Özgürleşmeniz gerekiyor. Evet, burada yani ciddi anlamda özgürleşmek gerekiyor. Sanki bu desteği seçenler aileleriyle birlikte çalışıyor olabilir, aile işi yapıyor ya da kıramayacakları bir dostlarıyla ortaklıkları olabilir. Ama özgürleşme veriyor. Ve hatta bu deste için tavsiye olarak da hani yeni bir konuda eğitim almak istiyorsan ya da eğitimine devam etmek istiyorsan et, eğitim al, öğrenim gör ve kendi hakkını savun diyor. Sanki siz bu çalıştığınız iş yerinde eşit haklara sahip değilsiniz başkalarıyla. Yani hakkınız yeniyor. Yani buradan ya özgürleşin ya da bir denge kurmaya çalışın bu iş yeriyle. Evet, olumsuza odaklanmamak. Yani olumsuza odaklanmayın diyor. Negatif düşünmeyin. Bakın burada diyor ki çevreni değiştir. Çevreni değiştir. Yani iş çevreni değiştir. Yepyeni bir konuda eğitim al. Ve kazanmak istediğin için çalış. Artık olumsuza odaklanma. Siz bu iş yerinde kalarak yeteri kadar hakkınızı yedirmiş ya da olumsuza odaklanmış olabilirsiniz. Buradan sanki biraz özgürleşmeniz ve olumlu bir bakış açısı benimsemeniz gerekiyor. Evet, ikinci deste dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.